Anne ne yapıyorsun?
Yemek yapıyorum.
Ne yemeği yapıyorsun anne?
Spagetti.
Aa, dokunabilir miyim?
Hayır, sıcak.
Dokunayım ben ne olur.
Bakın.
Ay sıcakmış anneciğim. Aa, çok sıcakmış.
Bak dumanlar çıkıyor. Ayamazsın.
Dumanlar mı çıkıyor bakayım? Dokunsam ne olur ki? Ay, elim yandı.
Da dokun.
Ay elim yandı. Ay, elim yandı anne.
Ah, biraz bekleyeceğiz kızım, tamam mı?
Pişecek mi? Aa, anneciğim, ay spagetti.
Bak senin ayık yapıyorum var. Ee, iç.
Benim balık yağı şurubum var. Evet, annem aldı bana. İçiyorum ben bunu, çok güzel. Hmm. <laughs> Balık yağı şurubunu içersen büyürüm. Öyle değil mi anneciğim?
Evet.
Ne yapıyorsun? Karıştır. Aa, elim ya, elimiz yandı.
Elim yandı.
Umay'cığım, video çekiyorduk ama elini yaktın. Makarnamız pişene kadar neresi yandı? Ağladı Umay da. Bakayım. Ben Umay anneydi, ben kız çocuğuydum. Umay bana makarna yapıyordu. Rolleri değişmiştik ama Umay sakarlık yaptı. Elini yaktı yanlışlıkla. Bak kıpkırmızı oldu. Oy kurban olsun annesi. Nasıl oldu anneciğim? Anlatır mısın? Hı? Makarnayı karıştırırken mi oldu? Hı?
Evet.
Çok acıdı mı? Ya yanık çok acır biliyor musun? Benim de elim yanmıştı bir kere, çok acımıştı. Hemen suya tuttuk, geçti. Değil mi? Makarnan da çok güzel görünüyor. Ama dumanlar çıkıyor hala sıcak.
Evet.
Biraz soğusun öyle yiyeceğiz. Değil mi? Çok güzelmiş. Ay ben böyle spagettiyi de çok severim. Canım benim, eli yanmış kızımın. Kurban olurum sana. Siz de dikkatli olun aslında. Evet, ocağa yaklaşmak yanlış bir şey, değil mi? Biz yanlış yaptık. Siz de yapmayın.